Sonra, birinci gün öğleden sonra ve ikinci gün e, tamamında ise C T F bayrağı yakala, ofansif odaklı simülasyon, yönetici odaklı simülasyon, teknik odaklı simülasyon olmak üzere dört ayrı simülasyon yaptık. Etkinlikte yaptığımız birinci simülasyonumuz C T F'ti. Bu C T F'i altmış kişi e, yaptı ve C T F simülasyonu bireysel ve takım halinde katılım sağladık. Etkinlikte yaptığımız ikinci simülasyonumuz olan ofansif odaklı simülasyonda gerçek bir saldırı savunma ortamı oluşturduk. Bu ortamda endüstriyel altyapıda kullanılan aktif ekipmanların tamamını yerli üretimlerden seçtik. Simülasyonda temel senaryo saldırı makinesi kullanarak kesici konumu açık hale getirmek ve elektriği kesmek şeklinde tasarlandı. Oyun sırasında katılımcılardan bir saat içerisinde bazı adımları gerçekleştirmelerini hedefledik. Etkinlikte yaptığımız üçüncü simülasyon yönetici odaklı simülasyon. Enerji ast güvenliği konusunda siber güvenlik alanında kritik karar vericilerin siber olay yönetim yeteneklerinin geliştirmesi için bu simülasyonu gerçekleştirdik. Dördüncü ve asıl ana simülasyonumuz teknik odaklı simülasyondu. Bu simülasyon kapsamında e, oyunlar e, bireysel olarak yapay zeka algoritmasına karşı oynandı. E, oyunlar önceden belirlenmiş parametrelerle ve tüm katılımcılar aynı şartlar altında oynadı. Katılımcıları mavi ya da kırmızı oyuncu rolü e, oyuncularına katılım sağladılar.